Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Furkan birlikte Skywars oynuyoruz. İkinci bölüm çekiyoruz arkadaşlar. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk Miraç.
Bugün yine Betacraft'ta Skywars oynuyoruz.
Skywars.
50 like istiyoruz arkadaşlar.
Arkadaş, evet, serinin devamı için ikinci bölümü Skywars'un değil mi? Ben öyleydi değil mi?
Evet. Uuu, iyi çıktı.
İyi çıktı bende de. Ender Pearl çıktı, ben ortaya uçuyorum gidiyorum hadi. Kanka direkt ortaya gel.
Ananı. Geleceğim.
Kanka. Direkt ortaya gel.
Geliyorum, dur. En yukarı attım.
Kanka bana gel diyorum kanka.
Neredesin?
Alt kattayım.
Uuu. Dur bir tane. Ender Pearl.
Aha. Aha, sende pantolon var mı?
Var. Ha, yok. Var da işte. Sana bir tane var.
Ben yukarı geliyorum, sana geliyorum.
Gel. Gördün mü beni aşağıda? Ha, kartopa.
Aşağıda mısın sen?
Bak şuraya gel.
Yukarı geldim ben.
Adam daha seti bile yok. Kestim.
Helal.
Gel, elmas pantolon var.
Gel gel. Ortaya gel, ortayı kollayalım.
Geleceğim, dur aşağı ineyim. Sen gel buraya.
Uf. Sen neredesin işte onu bilmiyorum ben.
Adamı kestim adamı.
Neredesin? Neredesin diyorum, adamı kesin diyorum.
Dur bir şunu alayım, şunu alayım.
Neredesin?
Geliyorum sen yanına, dur.
Gel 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 gel.
Dur atayım ben de böyle.
Oo!
Bak pantolon için istiyordum.
Evet.
Pantolon al.
At kanka.
Elmas seti. Aşağıda adam var.
Ha?
Aşağıda.
Hadi dal. Aa, hayır, dalma dalma, onları dalsın bir. Onlar dalsın sadece.
Gel.
Yukarıda kalak, kollayalım burayı.
Başka adam var mı?
Bilmiyorum.
Kapışıyorlar.
La aynı kapışsınlar.
Hadi.
1 2 3.
Kaçıyor biri. İniyoruz.
Gir gir gir.
Oha.
Aldık aldık, boş ver.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ha, kestik.
Oha. Yukarı çık çabuk. Çabuk yukarı çık.
Ender Pearl lazım.
Ne?
Varmış zaten, dur. Yeah.
Yeah.
Budur.
Adam yukarıda, adam var. Kaç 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 kaç, çok güzel.
Oha, kartopu atıyor. Aşağı.
Seti çok güzel.
İndim aşağı.
Aa, öldüm.
Nasıl öldün?
Ana.
Oha. Oha. Geber lan.
İzliyorum seni, dur.
Geber lan. Geber lan.
Oha, teke teksiniz.
Geber. Yeah.
Yeah.
GG.
GG.
Keserim böyle adamı. Hadi ikinci bölüme giriyoruz arkadaşlar.
Evet, ikinci bölüm. Dur. 1 2 3.
2, 3, gir.
Gir. Neredesin? Ben pastalı yerdeyim.
Ben de.
Bak kanka. Sen bana çok uzaksın ya.
Efendim. Hemen ortaya gidelim.
Ender Pearl çıkarsa direkt ortaya gel, tamam mı?
Çıkmazsa küfür ederim.
Şimdi.
Yeah, çıktı.
Bana çıkmadı şu an.
100 tane çıktı bana.
Bana çıkacağını düşünüyorum. Lütfen çık. Bana çıkmadı kanka. Bana ne? Ben azara gidiyorum, adam Ender Pearl falan çıkar diye.
Ben ortaya gidiyorum. Neredesin sen, oraya gelin.
Kanka bana gelme, sen ortayı sömür. Bana bir şeyler bırakırsın ama, değil mi?
Gel. Dur. Hemen aşağı.
Adamı kesmek ha. Gel bakalım buraya.
Pantolon lazım.
Kestim. O iki tane şey çıktı adamdan. Geliyorum kanka.
Yes. Gebereceğim, yardım et. Gel hemen.
Aha adam adam adam. Onun tam da bana adam geldi biliyor musun? Canım azken ya.
İzliyor mu beni?
Sen öldün mü la?
Hayır. Kestim dedim ya.
Ha tamam tamam.
Adam var.
İyi.
Gelme sakın.
Tamam hadi yukarı yukarı. Adamlar kapışıyor, son bir adam var, çok kötü seti. Ay, adam kaçtı.
Ah be.
Aşağı, çok yanlış bir yere Ender Pearl attı.
Of.
Öldü.
Nerede adamlar?
Kanka kazanman gerekiyor.
Nerede adamlar? Nerede?
Dur göstereyim sana. Bir tanesi sana bakıyor.
Nerede?
Taşlı yol var hani, biliyor musun?
Bura mı?
Ha, oraya at Ender Pearl at.
Bak ölürsem lav var. Bak diğeri nerede?
Ne? Diğeri mi bakayım? Diğeri de taşlı yol yapıyor. Hızlı ol, hızlı ol, çok kötü. Taşlı yol yapıyor. Hayır buraya buraya. Oo Miraç. Arkanı dön arkanı.
Kaçtı şerefsiz.
Arkanı dön.
E düştü mü?
Ne düştü düştü. Şurada bak, şurada bir tanesi orada kazak.
Nerede? Bura mı? Ha gördüm.
Çok kötü seti var. At Ender Pearl'ü. Tutturamadım.
Tutturdum.
Hadi GG.
Kaçtı.
Kaçtı mı?
GG.
GG.
Yeah.
Yeah, çok güzel video. Hadi gel. 1
2 3 gir.
3.
Nasıl bir yer?
Çok fazla da var.
Ha ben de.
Hem de çok fazla.
Neredesin?
Ben mi? Yanındayım bak. Zıplıyorum. Sağındayım. <laughs> Oh yeah. Oh yeah. Ben direkt ortaya gideceğim.
Kaç ile oynuyoruz?
5 el oynayak.
Tamam. Oh yeah, oh yeah.
Üçüncü bölüm, üçüncü bölüm değil mi la bu?
2.
2 mi? Oğlum zaten ikinci bölüm oynadık ya az önce.
Ay onu çekmedik ki. Ha şey mi diyorum ben? Bölüm anladım videonun.
Evet.
Tamam. Ender Pearl çıktı mı sana?
Çıktı, ben ortaya gidiyorum.
Hemen gidiyor mu?
Gidiyorum.
Aşağıdaki halini ne var?
Ben şu an ortadayım. Oh yeah. Ama şu an baş gibi setim var. Allah, bir tane adam gelir bana dalarsa ben öldüm biliyor musun? O kadar derece baş bir setim var.
Geliyorum.
Gel çabuk gel, yardım edersin bana. Oh. Başlıktan çıkıyor setim. Sen misin?
Yeah.
Sen misin o?
Evet.
Korktum la.
Yeah.
Bak, kaskın var mı Diamond?
Yok. Bende var da. Adam mı var?
Bilmiyorum ki. Aa. Oğlum akşam seçmişler şerefsizler. Akşama adam.
Hiçbir şeyim yok düzgün. Nerede?
Adam kesin, dur bekle. Adam kaçıyor da.
Oo, sete bak adamın arıçın senin. Adam yere düştü mal. <laughs> O da düştü.
Attım ben.
<laughs>
Neredesin sen?
Yanındayım.
Aa, adam.
Adam.
İkili team, ikili team. Ha, sen misin o?
Dur.
Aa, öldüm, sen saldır la.
Düştü mal, adam aşağı attı kendini. <laughs> Yok ki bir şey.
Sana bir şeyler la. Al.
Kafalık yok.
Ha, yok mu? Golden Apple.
Al.
Öleceğim.
Diğerleri nerede?
Bilmiyorum.
Şurada var bir tane, şurada. Şurada var.
Hani?
Taş kılıcım var mı?
Var.
Nereye gidiyoruz? Gittin mi?
Gel şurada. Aa, adam geldi, adam geldi.
Oha!
Oha, adam attı, yayı vardı.
Düştü. Kendini vurdu adam. Ne oldu lan? Gebereceğim, kaçayım mı?
Kaç kaç, ben öldüm. Adam bana bir vurdu, arkadaki adam ben yayla.
Kaçtım. Adam var ortada. Ama bölüm yok. Adam. Öldüm lan.
Dırırı.
Dın. Dı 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 dın.
Dırırı.
Dı dın. Hadi.
Hadi çek çek.
Son iki el daha.
12 hadi.
1.
2 3.
3.
Hadi ben en taşları var. Ortada altın gibi yer.
Ha, iğrenç yeri bu ya.
Bok gibi ya. Ben burada hiç kazanmadım biliyor musun?
Ben hatırlamıyorum kazandığımı.
Ha, ben direkt ortaya gideceğim, tamam mı? Ender Pearl çık.
Orta yok bu burada düzgün. Düşersin.
Ha.
Neredesin?
Ben mi? Bilmiyorum ki.
Ama gidebilirsin. Ortada yine de bayağı chest var.
Dırırın. Dırırı.
İyi, iğrenç çıktı.
O. Ah. Ha, bundan demeçten ölme yok değil mi la? Ha?
Ne?
Buna demeçten ölme yok değil mi?
Ha, nereye gittin sen?
Düşer.
Nasıl gittin lan oraya?
Ortadayım ben şu an. Gittim.
Baş gibi la bura. Değil mi?
Sen misin lan altındaki? Ha, ben senin yanındayım bak.
Ne?
Bak.
Göremiyorum oğlum seni.
Bak. Arkandayım.
Gördüm gördüm. Gel chest var burada.
Hiçbir şeyim yok.
Benim de yok. Baş baş baş. Baş baş. Baş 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 baş. Sanki full setim la. Ha, full set olmuşum. Başlıyorum da. Oğlum taş kılıcım bile yok.
Bana bir şey var mı? Al sana taşına yok bana. Bak al. Attım şu chest'ini.
Hey.
Bana var mı bir şey?
Sana mı? Kafalığım var. Ha, senin kafalığın var mı tabii. Dur. Burada Ender Pearl vardı. Vallahi bende hiçbir şey yok sana göre.
Ne yapıyoruz, hadi gidelim.
Hadi başka chest var mı la burada?
Yok. O adam Ender Pearl attı, dur.
Oğlum gidek mi? Ha? Hadi.
Mal aşağı düştü sanki. Nereye gitti la o?
Bilmiyorum. Hadi oğlum buradan gidek.
Çok uyuz bile değil mi bura?
Aynen.
Düşüyordum lan.
Şu muydu?
Hatta aşağıda adam var. Gidek mi?
Oğlum gitme, dur be. Çekil be. Ha, yukarı çıkacağım ben.
Bir kartopum var mıymış? Var.
Hadi gel başka bir adaya gidiyoruz. Gel gel benim yanıma gel kanka. Kanka öleceksin orada. Kanka öleceksin.
Ölmedim.
İki kişi var biliyor musun orada?
Öldüm lan.
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum, hadi adios.
Seni Ender Pearl attın sandım, seni o sandım la ben. O yüzden geldim yani. Öldün mü?
Hadi be. Aha nereye geldim la ben? Oha. Çok saçma sapan bir yere geldim. Aa!
<laughs> Seni kim öldürmüş bakayım bir. CVC diyor. Ne yapıyorsun orada?
Çıkıyorum yukarı. Aha bloğum yok ha. Şimdi pearl atacağım.
Oha, üstte adam var.
Olsun. Kesin.
Aşağıda AFK galiba. <laughs>
Za! Za! Gördün mü?
Başka adam var mı?
İki tane Ender Pearl'üm kaldı.
Hepsi ortada.
Hep
Hepsinde iki tane var orada. Diğeri
Diğeri? Diğerini sor keseyim.
de ortada.
Hadi lan. Ben bunu kazanamayacağım biliyor musun?
Ha, biri kendi adasında.
Ha?
Biri kendi adasındaymış.
Söyle nerede?
En karşında galiba.
En karşımda. Tamam ben oraya doğru yol yapayım yavaş yavaş.
Ha, orada değil, şura bak, en karşı şura.
Nere?
Git oradan. Şu tam Ender Pearl attın ya şura.
Ha?
Blokla geldin. Onun tam karşısı. Adam blok kırıyor yerde. <laughs>
Yani benim adamın karşısının tam karşısında. Değil mi? Çok uzakta.
Sen ne yapıyorsun?
Ben mi adama doğru gidiyorum?
Ben chestlere bakabiliyorum biliyor musun?
Ne?
Chestlere.
Ne bileyim. Şimdi Ender Pearl mı atsam la? Bana ne, onlar gelsin bana.
Bilmiyorum.
Değil mi? Ya da ne yapsam la?
Bilmiyorum.
Ortayı sömürdü, küfür ediyorlardır şimdi. Değil mi?
<laughs>
<laughs> Aha sanki adamı gördüm la.
Nerede lan bunlar?
Sadece sen bana o adamın yerini gösterir misin?
Bakayım. Bak burada adam bakıyor sana.
Hani? Ben bana bakıyor ama ben ona bakamıyorum.
Bakmıyor da sana işte. Hiç adasında.
Adasında hangi adada işte?
Oha adam nereye gitmiş la? Oha adamı gördün mü yukarıda?
Ne, yukarı doğru gidiyor.
Yumurta at.
Yumurtam yok ha, iki tane kalmış. Hadi bay bay. Yetişmedi bile.
Ben vuruyorum.
La oğlum adamın yerini göster bana.
Oğlum nasıl göstereyim ben buradan?
Ah. Yukarıda chest var mı la?
O adamlar kapışıyor. Ha adam öldü, 3 kişi kaldı.
Ortada kap.
Ortada bir kişi var. O da yukarı taşta yapmış.
Ha?
Ortaya git bence.
Ortaya gidiyorum.
Gittin mi?
Gidiyorum. Düşeceğim.
Bak tam şurada bak. Tam karşında adada. Tam karşı var ya.
Kaç. Ha.
Orada bak. Sağa dön.
Sağa dön.
Sağ. Bak en karşı.
Tam şura.
Ha.
Şura değil mi? Ha, oraya gidemem işte ben. Hani ortada bir tane adam var dedim.
En yukarıda işte. En çıktı yukarı. Sana bakıyor galiba oradan.
Gel gel, bakmana gerek yok. Gel de öyle anlaşalım de. He, hadi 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 sıkıysa gel. Bak ne yapacağım biliyor musun? O gelecek. O tam.
Adam yanında, adam arkanda. Adam ortaya gelmiş diğer adam.
Hani la?
Bak şu karşıda arkanda.
Hani la?
Adam sana ender pearl attı orada. Vur vur vur. Vur.
Hack mi la bu? Ne ki?
Yeah. Adam.
Aaaa!
<laughs> Mal düştü aşağı.
Yemin et. Yemin et. Yemin et.
Bilmiyorum. Yeah.
Balıma, balıma, balıma gel balıma.
Yeah.
Oh yeah.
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 Son el.
ASD Aga Furko'nun gücü.
Hadi giriyoruz.
Hadi. Son el değil mi? 1, 2, 3.
2 3.
Böyle ortada altın gibi bir yer var böyle upuzun.
Ha.
Ha yanındayım bak. Sana bak, sana zıplıyorum bak.
Fuck you bitch.
Fuck you.
Yeah. Yeah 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 yeah.
Yeah. Recep İvedik style'a.
Fuck you diyordun ya.
Fuck you. Ben ortaya gidiyorum kanka.
Fuck you.
Oh, fuck you. Kanka baş çıktı.
Hemen ortaya gidiyorum. <laughs>
Ya ortaya gidiyorum tabii. Nereye gideceğim?
Hypixel'de git kolaysa. He?
<laughs> Sıçrarsın o zaman. Dur, ben ortaya gidiyorum.
Geliyorum.
Gel.
Neredesin? Gördüm.
Tam ortadayım. Ortanın ortasındayım. Anladın değil mi? Ortanın ortası nere oluyor?
İyi, hiçbir şey yoktu.
Anam!
Ne oldu?
Patlama oldu. Biraz patlıyor ya. Değdim butonlara, değdim patlıyor ya.
Öldün mü?
Ha, ölmedim. Full set olmaya çalışıyorum.
Neredesin?
Bir.
Oha!
Kanka.
Ah! Tutamadım.
He?
Düştüm.
Sen
Adam vurdu arkadan.
ha, ben de yukarı çıkıyorum. Kanka beni izle. Ana bana kar topu atıyor ama yetişemez.
Kalbim.
Kanka bana artistik yapan var mı?
Aşağıda adam var bak, gördün mü?
Aa!
Dınının. Oha, düşmedin. <laughs>
Sen gel yavru. Sen gel.
Adam
Lan. Eza.
nasıl tutundun lan?
Tutundum ben. Önceden şey atmıştım oraya. Mal. Ne kadar mal la bunlar.
Adam arkanda.
Aa! Aa! Hack lan bu. Bir vurdu 5 canım gitti. Hadi 5. olduk neyse. Hadi bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar.
Daha ne arasına girdim. <laughs>
Gel bir tane daha atalım mı la?
Tamam tak.
Hadi gel son kez atalım.
1 1
6 bölüm ha. Bekle. 1, 2, 3.
2 3. Bom.
Boom. La yine o aynı mal yer ya.
Ben de öyle değil. Hangisi?
Hani benim kazandığım yer var ya.
En taş mı?
Yok la, en taşı.
Zıpla. Hop tek hop tek oynayalım.
<laughs> Vallahi Ender Pearl çıksın, ben direkt ortaya gidiyorum.
Uf.
Baş çıktı. Ender Pearl çıkmadı. Baş çıktı. Ben yukarıdaki chest'e gidiyorum. Yukarıda da chest var ya. Hop diye hop diye oynayalım.
Uf, çok güzel şeyler çıktı la.
Yukarıda da chest var mı, emin misin?
Var. Acil orada.
Evet.
Neredesin?
Ben mi? Ben neredeyim acaba? <laughs> Valla ben de bilmiyorum nerede oldum.
<laughs> Bu musun lan sen? Değilmiş.
Oh yeah.
Gel lan buraya.
Aha boşa attım la. Ha boş.
Adam bana yumrukla vuruyor.
Yeah. Oha.
Bana kafalık lazım elmas.
Elmas mı? Baby bende olsa ben kendime takarım.
<laughs>
Ben ortadayım şu an, yukarı çıkıyorum.
Baş.
Lan. Bloğum yetmeyecek.
Tutun.
Geronimo.
Yes, tutundum. Sen misin lan oradaki?
Ben He benim.
Oh, son an tutundum.
Yemin et.
Lan niye blok koyulmuyor?
Blok neden olmuyor biliyor musun? Yıl 1995.
Ha.
Yıl ne yapacağım ben?
Biri var mı ortada? O mu?
Dolu.
Oha, başka adammış o.
Başka adam, ben değilim o.
Ya neredesin?
Buradayım. Aa adam var. Adamı aşağı attım.
Düşmedi. Düştü lan.
Ben ortadayım, adam sömürmüş ortaya.
Benim lan zaten o.
Ne?
Ben geldim yanına.
Ha sen misin?
Oh.
Lan oğlum bana şey yok.
Ne istiyorsun? Chestplate var mı?
Kılıcım bile yok. Kılıcım var da kılıcım bile yok.
Bu pantolon kafalık var mı elmas?
Çabuk çabuk, adam geliyor, adam geliyor.
Hani?
Adam geliyor. Kılıç ver.
Al lan. Demir.
Ben de tamam, adam geldi.
Hani? Ha. Oha.
Bunun eşyaları benim, söylemiş olayım.
Özür. Vur vur vur.
O öldüm öldüm öldüm. Adam bana çaktı biliyor musun?
Ölmedi lan adam. Ben de çarptı.
Bu çok kısa oldu, bir daha çekek la. Bir daha yapak.
Tamam.
Bir tane daha bölüm yapak.
Nasıl?
Bir tane daha bölüm. 7. bölüm.
Hadi gir.
1, 2, 3.
Tamam, adam hackti ya. Nasıl kesemedik ikisi ikimiz onu?
Oğlum ben var ya 10-15 tane vurdum ona zaten. Başka bir kılıcım var.
O bura güzel.
Burası güzel. Ama
Hop tek hop tek oynayalım, bir oyna bir oyna sallayalım.
neredesin la? O sen çok uzaktasın. Hatta hayır hayır, senin solundaki adamın solundayım. Ha akşam yapmış şerefsizler.
Akşam daha iyi.
Bence daha kötü. Ben sevmiyorum akşamı. Ya uf, baş çıktı ya.
Şimşek çakıyor.
Çaksın. Hey.
Hadi beyaz yere gidelim.
Ben gidebilecek miyim ki acaba? Oo tamam Ender Pearl. Oo, Ender Pearl tamam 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 hadi. Coştur yürü. Şu beyaz yer. Aa sen olsun deme la.
Ha.
Aa sen asılı. Deme.
<laughs>
Hadi ben ortaya gidiyorum.
Sana vurayım mı? <laughs>
Ama vuracaksan bu sat. Adam var orada da. Kesin mi? Ah gel gel yardımın ihtiyacım var.
Geldim. Hadi kesiyoruz.
Heh, gel hadi ikimiz kesiyoruz adamı.
Oha ne oluyor lan?
Ne oldu, ben vurdum yanlışlıkla la. Sen kesersin mi? Ben şurayı sömüreyim. <gasps> Alo!
Adam var mı?
Bilmiyorum. Tamam.
Kestim.
Güzel. Full setin al.
Chestplate lazım.
Ha? Bende yok. Kendime var ama. <laughs>
3 tane ender pearl'üm var.
Kanka gel en yukarı gidelim.
Yukarı ne yapacağız?
Yukarıda mı fantezi yapalım hadi biraz.
Şurada bir tane adam var.
Aa!
Kesek mi? Ne oldu? <laughs>
Oh, bir canım var. Golden apple. Golden apple. Ah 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 ah.
Adam aşağı attım. Kartopuyla. <laughs>
Şu an şoktayım biliyor musun?
Adamlar nerede la?
Kanka.
Ne? Oha, team mi lan?
Gel yukarı gidiyorum ben. Hadi yukarı çık. Şşş.
Yukarı ne yapacaksın?
Yukarısı daha güzel. Gel gel.
Chest var mı?
Ne? Yok. Yukarıda chest yok.
O zaman niye çıkıyorsun? <laughs>
Adamlar geliyor işte. Biz de keseriz.
Yay olsa buradan hepsini uçururum.
Kanka. Şöyle bak. Böyle hiç setimiz yokmuş gibi setimizi çıkartalım. Adamlar bize gelsin.
Yok la.
Sonra öldürelim, keselim. Ne oldu lan, sen misin o?
Bunlar mı?
Sen misin ha sensin?
Ha.
Ha ben çıktım yukarı. Vallahi eksik neyin var senin?
Chestplate.
Ha.
Büyü masası var, dur. XP'miz yok değil mi lan?
Maalesef. Maalesef XP'miz 0.
Altın elmaya basardık. <laughs>
Oğlum atlayama XP basılmıyor ki. Aa gel gel şuraya gidelim gel. Bak şurada bir tane iki tane chest var.
Nereye?
Bir tanesi senin, bir tanesi benim.
Ya iğrenç çıktı.
İğrenç bir şey ya. Bana da iğrenç.
Var mı chestplate?
Yok. Kalk, elmas kaskla elmas pantolonu çıktı.
Nerede lan bunda? Aşağıda adam var ortada.
Hadi keselim mi lan? Sen onda chest plate var. Hadi atıyoruz.
At.
1 2 3.
Ha senmişsin o. Ha oğlum çok pis kastı. Attı beni adam.
Tutundum.
Ben tutunamadım. A tutundum. A tutunamadım. A tutundum. A tutunamadım yine sonuçta.
Ben tutundum lan.
Tutundun mu? Kestin mi adamı?
Ha, aşağı tutundum. Mecbur.
Tamam, shift'e bas.
Çıkayım mı ortaya?
Çık çık. Shift'e bas, shift'e ölürsün.
Dur adam. Geber lan.
Canı azaldı, ben sana söyleyeyim mi?
Oha. Hack mi?
Bilmiyorum.
Hack lan.
Hadi lan. Of. Hadi bir videonun daha sonuna gelin, çok fazla oldu.
Tamam.
Bitir Miraç.
Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Like ve yorumlarınızı ve abone
Unutmayın, paylaşmayı unutmayın.
unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.